Cumhuriyet Halk Partisi'nin 101. doğum gününü, kuruluş gününü kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milliyetçiliği Kuvayi Milliye ruhuna dayanır. Bugün de Genel Başkanımız Özgür Özel'in önderliğinde emperyalizme ve onun içerideki işbirlikçileriyle mücadelemizin sembolüdür Cumhuriyet Halk Partisi. Bizler bu ruh ve bu inançla da teslim olmadık, olmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüğün sembolüdür. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasinin sembolüdür. Cumhuriyet Halk Partisi tam bağımsız, laik Türkiye'nin sembolüdür. Şimdi bu mücadeleyi yerelde, Balıkesir'in dört bir köşesinde yaptığımız gibi genelde de iktidar yapma zamanıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar zamanı gelmiştir. Çocuklarımızı yok sayanlara, gençlerimizin geleceğini karartanlara, kadınlarımızı ayrıştırıp yok sayanlara, eve hapsetmeye çalışanlara özgürlükçü ruhumuzla var olduğumuzu göstereceğiz. Kaz Dağları'ndan tutun ovalarımıza, ormanlarımıza, fabrikalarımıza, bankalarımıza, hastanelerimize, okullarımıza göz koymuş bir emperyalizme karşı işbirlikçi olan bir AKP iktidarı vardır. Onun karşısında da mücadele eden geleceğe inanmış Cumhuriyet Halk Partisi kadroları vardır. Hepinizi yürekten kutluyorum. Hep birlikte başaracağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri kazanacak. Sağ olun, var olun arkadaşlar.